O noktasında birleştirilmiş farklı özelliklerdeki yaylardan Y yayından gönderilen atmanın O noktasında iletileni ve yansıyanı şekildeki gibidir. Buna göre verilen yargılardan hangileri doğrudur? Bakın, Y yayından e, gönderilen atmanın O noktasında iletileni ve yansıyanı şekildeki gibidir diyor. İletilen gelen gibi olduğundan Y yayından gelen atma baş yukarıdır. Çünkü ters dönmüş. Dolayısıyla burası Y yayı için sabit uç gibi davranmıştır. Verilen yargılara bakalım. X yayı Y yayından kalındır. Evet, Y yayından gönderilen atma ters döndüğü için hafif yaydan ağır yaya e, iletilmiştir. Birinci yargı kesinlikle doğrudur. iki. X yayındaki atma aynı sürede Y yayındaki atmadan daha fazla yol alır. Tam tersi, hafif yaydan ağır yaya geçen atmanın hızı azalacağından T sürede aldığı yol da azalacaktır. İkinci ifade yanlış olur. R iki büyüktür R bir'dir. Yansıyan ve iletilen atmaların genlikleri hakkında kesin bir hüküm verilemez. Dolayısıyla üçüncü ifade de yanlış olur. Doğru cevap A seçeneğidir.